Burada da yemek işleri var. Sabah kahvaltı, bisküvi misküvi, kahveyle bisküvi yemiştim ama acıkmadım ya. Burada böyle güzel bir yere benziyor ama yani çok da aç değilim ya. Evet. Aç değilim ya. Böyle ha. Böyle bir mekanmış burası ama. Abi o şey mi, pilav mı? Pilav mı o? He, pilav. Etli pilav. Et, koyun eti mi?
Mal
Mal eti. Ha, mal, büyük mal. Kaç para? Kaç akçe? He.
270.
270. Ama hani et yok içinde ya. Var mı et?
Et mi?
Ha var, et var ha. Ha tamam tamam. 70. Ben bir tane yiyeyim ya. Oturayım. Oturayım yiyeyim bir tane. Tamam, burada bir etli pilav yiyeyim. Şuraya oturayım. Abla ben buraya oturuyorum. Etli pilav. Pilav tamam. Bir de su alayım oğlum, su. Su.
Fanta.
Yok, normal su. Sadece su. Selamünaleyküm. Afiyet olsun. Özbek pilavı mı bu? He? Özbek pilavı değil mi? Geldi be. 275 som değil mi? 275 som. Burası 120 lira. 120 lira. Ablam sağ ol. Teşekkür ederim. Kırgız kahramanının heykeli 6. yüzyılda Moğollarla savaşmış bir kahramanmış. Onun anısına dikilmiş bu heykel.
Ama sonunda 1100'lü yıllarda Moğollar yine de Kırgız ülkesini ele geçirmişler. Küçük bir pazara geldik. Abla hayırlı işler. İşler nasıl, iyi mi?
İşte Жакшы,
Yaşı. Yaş. Rahmet. Burada ufak pazar. Ama kadınlar pazarı gibi. Hep satıcılar kadın. Abla hayırlı işler. Fiyatlar yaşı. Evet, Allah razı olsun. Domates kilo kaç akçe?
250.
250.
250.
115 Türk lirası çok pahalı. Domates pahalı. Kırgızistan'da domates pahalı. Türkiye'de ucuz. Ama Kırgızistan'da et ucuz.
Et ucuz.
Et ucuz Kırgızistan'da. Da Türkiye'de pahalı. Hayırlı işler. Burada böyle kadınlar pazarı. Ve şu bölüme geçelim. Bu bölümde de yine satıcıların çoğu kadın. Bakkaliye tarzında ürünler var. Hayırlı işler. Bazıları kapalı. Şöyle bisküviler, şekerlemeler. Hayırlı işler. Türkiye. Türkiye. Türkiye hayırlı işler. İyi mi işleriniz, iyi mi? Hayırlı mı?
Hayırlı, hayırlı.
Hayırlı, sağ olun.
Salam, salam.
Sağ olun. Selam. Türkiye'ye selam.
Türkiye'ye
Ah, çok teşekkür ederiz. Ablam. Hayırlı işler olsun. Türkiye'mizin sevgisi çok şükür burada da var. Hayırlı işler.
Жанарда жокпу мындай кошуп койсоңуз мындай алыңыз.
Кайсындайдан?
Моундай.
16 som,
Жанарда жокпу?
Жок.
Кошуп чтобы было.
17 som, 12 som.
Мону Мондан эки коробка алып или бир коробка алып берейинби?
Şunlar 5 lira. Şunlar 5 lira.
Бир коробка жетет.
Бир коробка эле. Анан монун биягына кошуп койбойлу, буягын эле.
Bu da 7 lira. Şu da 6 lira. Bunlar da böyle.
Бу орех менен бул малина менен да. Давайте малина.
Ekmekler de Bişkek'teki gibi aynı. Şu ekmek 40 som. Ha, bu biraz fiyatlıymış ya.
Муну кошпойсуң, только тигин эле болду э.
Ha bak, burada daha ucuz. Burada 13 som. Bu ekmekler Bişkek'te 20 som. Bu ekmekler Bişkek'te 20 som.
Алар веси чоң, кичине болот.
Ha.
Бишкектен бери ундап келет.
Ha. Yok ama yok yok.
За перевозку, за
Bişkek'te 20 som. Burada 13 som. Ucuz, burada ucuz.
Бул 13 сом, бул.
Ha, bu.
Бул 13 сом.
Bu 38 som.
38 сом ал. Да.
Ha, pahalıymış.
Бул веси чоң.
Ha, şey, ağırlığı fazla.
Бишкектин кичинекей. От веса все зависит.
Ha tamam. Bunun ama ağırlığı fazla diyor ablam. Ondan hayırlı işler. Un da diyor Bişkek'ten geliyor diyor. Ağırlığı da fazla diyor. Böyle bir geçide girdim hostelime giderken. Meğerse burası da böyle gümüşçüler, altın yüzük, kolye satıcılarının yeriymiş. Komple burada altın, gümüş, kolye, bilezikler satıyorlar. Neymiş, kaç paraymış şu? Şu yüzük 20.000 som, 8.000 lira. Yani altın mı şimdi o? Şu kaç paraymış? 22.000, 18.000. Ya Türkiye'deki gibi olmuyor. Bu ayar durumlar farklı oluyor mesela. İran'da altın alanlar aldanıyor çünkü 24 ayar değil herhalde. Onlar 18 ayar mı? Ayar durumlar farklı oluyor. 18.000. Ben bunların altın olduğuna yani inanamıyorum yani. Ya da çok düşük ayarda. Oğlum, bu yüzükler altın mı? Altın. Ama ayarları mı farklı? 24 ayar değil herhalde.
24 аяр жок.
14 ayar.
24 ayar değil, değil mi? Kaç ayar?
14.
14 ayar. He, tahmin ettim ben. Çünkü fiyatlar çok ucuz Türkiye'ye göre de.
Түшүнбөй элем.
<laughs> Evet, tahmin ettiğim gibi altınlarda ayarlar 14 ayarmış. Çünkü fiyatlar çok ucuz olunca öyle tahmin ettim. Şu uzun bileklik 30 bin som, 14 bin lira. Tabii ayarda 14 ayar. Peki, teşekkürler. Ha, okey. Burası safi takıcılar. Üniversite binasının önünde böyle bir meydan var ve meydanlarda çocuklar eğleniyor. Burası üniversiteymiş. Burada yine bir tane Kırgız büyüğünün anıtı var. Kravatlı takım elbiseler herhalde bilim insanları. Kırgızistan Karakol'daki Lenin heykeli de yerinde duruyor. Yani Moskova'da da gördük. Moskova'da da yani Lenin şeytanlaştırılmış değil. Stalin tamamen unutturuluyor. Stalin silinmiş yani tarihten. Öyle gördüm Moskova'da. Hiçbir izi yok Stalin'in. Ama Lenin duruyor. Bir Lenin nefreti yok. Stalin ama öyle. Hostele dönüyorum. Saat 5'e geliyor. Akşam yemek için şu 3 tane koca koca muzlardan aldım ithal. 120 som verdim. 52 lira falan işte. Şu 3 tane muz bir kilo gelir ya. Evet. Yani muz ucuzmuş. Bugün çok yoruldum. Daha da dışarı çıkmam yani. Evet, hostelimde karşıda.
Evimin karşısındaki markete ve kaldığım eve geldim. Kaldığım evi de göstereyim. Hem dış kapı hem de iç kapının anahtarı var bende. Aynen. Kimse yoktur bence. Evet, kimse yok. Anahtar alalım. Dün saat 11'e kadar falan kapıyı da kilitleyelim. Yani odada yalnız, koca binada yalnız olunca ürpermedim değil yani. Ama sonra böyle aileler geldi. Yan taraftaki iki odada şeyde girmedim ha. Mutfağa da hiç girmedim. Işığı yanıyormuş ya. Allah, lambası yok ya. Yani kalabalıklaştı şey. Ev kalabalıklaşınca hoşuma gitti. Hatta sabahleyin böyle çocuklu aileler falan hoşuma gitti. Kalabalık oldu. Tuvalet kuyruğu bile oldu. Allah Allah, lamba yok ya. Evet. Şu anda kimse yok. Kilitledik mi ya? Bakalım bir. Aa, iyi. Burada ne varmış? Ha, burada da oda var. Ay. İnternetimiz var. Ben üst katta kalıyorum. Ay ay. Bunlar boşalmış yine. Tertemiz, pırıl pırıl. Ha, bak temiz. Ha, şunlar tekrar gelecek herhalde. Yatakları toplamamışlar. Benim odam da burası. Yalnız kalıyorum. Buraya 1350 lira para ödedim. 2 gece için.